Bak o köpek sıkıntılı köpek.
Gel.
Hasta.
30 bin lira. Tamam. Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Onu şey bina sahibini kimse o aldıracak.
Zabıta bulsun kendisi.
Ha.
Kimisi. Ya buraya gelmiyor çöpçü. Bak senin bir arkadaşın işte dediği doğru. Yine bak şu bark var. Burası budaması kolay. Yukarıdan aşağı kes dalları at aşağı. Selamünaleyküm. Sağ ol, nasılsınız?
Bir arayayım. Ha tamam geçelim. Ha insanın önünde bir arayayım. Tamam mı?
Aleykümselam muhtar. Ama olmuş olmuş çıkmış piyasa.
Şey, senin ev ihtiyacı yok değil mi?
Buralar alamadılar onu. Değil mi?
Tabii.
Müdürüm.
Senin park her zaman dolu abi.
Aslında faydalı bir şey yapıyor değil mi? Kaç para verdin?
Bunu tam olabilir.
Evet.
Gözde Hanım.
Ama şimdi ben o bu tarafını kestiğim zaman kamera senin orası kamera gibi.
Dolanmazsa dolanmıyor diyorlar.
Benim evden de gözüküyor.
Kessene onları da. Yok.
Keseceğim merak etme.
Yılmaz'la beraber.
Para.
He.
Jandarma da var.
He? Diyorum ben.
Şimdi kabak gibi oldu değil mi aynı? O tarafını da alacağım, sen merak etme.
Köyde
Gizli diyor bir özel mülk diyor, bunu kesemiyoruz. Ulan ha bunun kesileceğine ne var?
Değil.
Ha bunun dedi diyor.
Ne var he?
Ha bunun ha bunun.
Keselim. Niye başka yerde kesiyor, yola gelenler hep kesmişler. Köyde kesiyorlar, gördüm ben. Şu